Merhaba, sizlere teknoloji ve inovasyon dünyasında çığır açan bir başka dahiden, Alan Turing'den bahsedeceğim. 1912 yılında İngiltere'de doğan Turing, modern bilgisayar biliminin temellerini atan isimlerden biri olarak kabul edilir. Matematiksel zekası ve yaratıcılığı sayesinde özellikle 2. Dünya Savaşı sırasında Alman Enigma kodlarını çözerek savaşın seyrini değiştirdi. Turing yalnızca bir matematikçi değil, aynı zamanda yapay zekanın öncüsüydü. Turing testi ile bir makinenin insan gibi düşünüp düşünemeyeceği fikrini ortaya atarak teknolojiye yeni bir bakış açısı kazandırdı. Ne yazık ki yaşadığı dönemde fikirleri yeterince anlaşılmadı ve toplumsal baskılar nedeniyle hayatı trajik bir şekilde sonlandı. Ancak bugün Turing'in mirası modern bilgisayar teknolojisinin temelini oluşturuyor ve milyonlarca insanın hayatını etkiliyor. Alan Turing'in hikayesi bilimin, yani okumanın, gelişmenin önemini bize bir kez daha hatırlatıyor. Bilgisayara bağlı teknolojiyi onun devrimine borçluyuz.